Herkese merhaba, yepyeni bir örgü sohbet videosuna hoş geldiniz. Bugün yine iplerimi karıştıracağız hem de sohbet edeceğiz. Çayınızı kahvenizi kapıp gelin, örgünüzü de almayı unutmayın. Size oturmaya geldim. Şey dermişim, kahve de çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Size böyle konuşuyormuş gibi. Neyse, biliyorsunuz V yaka hırka paylaştım sizinle en son. İçinizde yapanlar varsa yorumlara yazın, ben başladım yapıyorum falan diye. Bir bakayım kimler yapmaya başladı. Ben o hırkadan bir tane daha örmeyi planlıyorum. Böyle e, kafamda farklı bir şey var o hırkayla ilgili. Yapacağım. Bir de hırkayla ilgili şöyle yorumlar geliyor. Bu diğer videolarımda da geliyor. Ben yaptığım her şeyi üzerime ölçerek yapıyorum. Ne yaparsam yapayım ölçerek yapıyorum. Yani e, bana örgü dergisi muamelesi yapanlar var içinizde. Çok iyi anlıyorum. Keşke hepsini bilip de cevaplayabilsem ama maalesef yok. Yani üç dört yaş için kaç ilmek yaparsınız, bebek için kaç ilmek yaparsınız ya da ne bileyim büyük beden için kaç ilmek yaparsınız. Bunlar bende yok. Ha şöyle bir şey var. Yakadan başlamalı örgüleri sevmemin tek sebebi çok örgü bilmenize gerek yok. Çünkü koltuk altından son hırka videosunu izlediyseniz detaylı anlattım. Herkes kendi bedenine göre yapabiliyor. En güzel tarafı o. Yani başlangıç hep aynı. Çünkü kimsenin kafası değişmiyor. Hani bedeni farklı olsa da kafalarımız hep aynı olduğu için yaka kısmına aynı başlıyoruz. Beden şu kısımda değişiyor. O yüzden e, ona bakarsınız. Şimdi hurçtan bir atkı çıktı. Ben bunu niye takmışım? Bunu söküp hırka falan mı yapsam acaba? Haroşa örmüşüm. Şöyle harika. Atkı çıktı, bakar mısınız? Bayağı da örmüşüm. Bunu unutmuştum. Haroşa örgüsünün dokusunu çok seviyorum bu arada bakın. Ama çok ip toplayan bir model. Bu arada şu ipten de tatlış bir şey yapıyorum. Şöyle bir toka yapmayı deniyorum. Çünkü bu geçen hurçlarda çıkmıştı hatırlarsanız. Toplamda beş yumak var ve elli gram. Sanırım bana kazak çıkmadı ama örgüsü çok güzelmiş. Bu arada şöyle bir ip çıktı. Pembe kek ip. Ha, bundan bayağı var bu arada. Bakın şöyle pembe bir kekip çıktı. Bunları şöyle koyayım, ipinden çıkarayım. Poşeti de atayım. Kim toplarsa artık. Ben toplayacağım tabii, kim toplayacak? At sen. Aa, spagetti de ipler çıktı burada. Şu renk bu diğeriyle aynı. Bakın çok güzel bunun rengi. Funky Colors. Hangi markaymış bu ki? Hangi markasın sen acaba? Bu hangi marka? La markası yazmıyor. Funky Colors diye yazıyor ama marka göremedim açıkçası. Bu da aynı renk. Bunlarla ben bir şey yapayım ya. Böyle renkli altıgen hırka yapalım şişle, ne dersiniz? Ben şu renkten yapabilirim. Ben gökkuşağı rengini çok seviyorum biliyorsunuz. Çaça çıktı geçen videoda. Niye ben bunları aynı hurca atmamışım ki? Bunları gerçekten ben acaba bir gün toplayabilecek miyim ya bu ipleri? Aa, bim ipleri çıktı. Aa, bakın rengine çok güzel. Çok güzel. Ören bayağı favori. Açayım bunu madem. Bir dokusuna bakayım. Oo, yumuşakmış bu.
Rengi de çok güzel. Bakar mısınız şu renk uyumuna? Gün batımı gibi, tropikal bir yerde gün batıyormuş gibi. Bence çok güzel. yüz gram mı bu? yüz gram. Bundan bir şey yapalım ya. Bundan da tığla bir şey yapabiliriz aslında. Tığ işi kazak yapabiliriz bundan. Ne dersiniz? Bunlar BİM'den almıştım. Bunları hatırlıyorum. Çok ucuza. Geçen sene BİM'e gitmiştim ya. BİM çılgınlığı yaşamıştık, hatırlıyor musunuz? Bunları hatırlıyorum. Bunlar çaça. Bunlarla bir kazak yaptım. Olmadı. Ondan sonra ben o kazağı orada burada süründürüyordum. Annem de bunları niye ziyan ediyorsun dedi. Bunları geri top yaptı.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bunları tekrar kazak yapabiliriz bence. Çaça iple gerçekten çok. Hmm, bir adet Yarnart Dolce kadife ip çıktı. En sevdiğim kadife iplerden biri. Yarnart'ın dokuları da çok güzel. Himalaya'nınkiler de güzel biliyorsunuz. Derken Himalaya Dolphin Loop çıktı. Bu hali üretiliyor mu bilmiyorum. Bundan ee, şey... kuzular muzular yapılıyordu hatırlarsanız. Bu ip de var. Ne yapsam ki bundan ya? Bundan ne yapalım? Ne yapalım? Kırlent falan gibi bir şey olur bence. Mesela bu parça iple birleştirecek bir şey. Şu pembe çiçekli hırkada kullandığım kartopu tempo bu kadar kalmış. O pembe hırkayı da söküp baştan farklı bir şey mi yapsam? Onu hiç giymedim çünkü. Bakın bu, bu Kartopu Tempo chunky iplerde, yani kalın iplerde en sevdiklerimden. Bir de şunu çok seviyorum. Kartopu'nun Melange Wool serisi print rengi. Bu renkten bende üç tane var. Keşke daha fazla olsa. Bunu kazak yapmayı çok isterdim çünkü rengini çok beğeniyorum gerçekten. üç tane bana kazak yetmez. Aa, bu yüz gram ama. Şey yapabilirim ya, kısa kazak. Öyle kısa kazak yapabilirim. <laughs> Geçen gün şey diyorum. İplere zam geldi ya. Mesela bir yumaktan böyle sadece kollarımızı arm warmer diye ünlü oldu ya, kol ısıtıcı anlamında, ama kısa kazak yani böyle sadece kolu var, bir yakası var ve diğer kolu var. Burası bile yok, öyle düşünün. Kol ısıtıcı diye geçiyor yurt dışında. Artık iplere zam geldiğine göre kazak yerine şunlar da Kartopu'nun deluxe ipleri. Bunların dokusu falan da çok güzel. Ben bunlarla Arda'ya kazak başlamıştım. Ee, inşallah seneye biter. Geçen sene başlamıştım. Bu sene de biraz büyüttüm. Seneye kesin biter.
Bir şiir de benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Ne yapayım, X-Large kazak öremiyorum. Çok büyük. Sıkılıyorum. Bu arada şunları buldum. Kartopu spagetti. Kartopu spagetti değil ya. Nako spagettinin şu ipi. Bunları parça spagettileri karıştırarak bir şey yapabilirim. Siz niye buradasınız ki? Kim koydu sizi buraya? Dibinden parça ipler de çıktı ya. Yastık üstüme geliyor. Ay, kuzucuklar çıktı. Himalaya kuzucuk. Bunlar çok güzel. Bakın. Bunlarla kırlent yapmıştım hatta, hatırlıyor musunuz, kahverengi. Evet, kuzucuğun bir başka rengi. Bunlarla da bir şey yapmak aslında iyi olur. Yine loop çıktı. Bu parça ipler hurcuymuş ya. Bunu bayağı ayıklamak gerekiyor. Aksoft kartopunun şöyle bir ipi çıktı mesela tek başına.
Ne yapmışım bundan? Böyle bir şey örmüşüm mesela. Neden böyle bir şey yapmışım? Hani bana diyorsunuz ya bir sürü parça şeyim var bekleyen beni diye yazıyorsunuz. Emin olun benim kadar yok ama hala yeni şeyler başlıyorum. Çünkü yeni projeler, böyle yeni iple bir şey başlamak her zaman çok daha eğlenceli. Bu arada annemin yaptığı toplar hala çıkıyor. Bunları madem öreyim de ziyan olmasınlar gerçekten. Onunla falan örerim ben bunları. Bu arada şu ipten bir sürü var. Arda'ya başladım dediğim. Kartopu da çıktı. Hem de tam yumak. Sen ne iş var burada? Kartopu da her yerden çıkıyor. Çünkü bunlar bir tuhafiyede üretimi bittiğinde bir tuhafiye bunları bitirmek için renklerini çok ucuza satıyordu. Böyle tanesi üç liraya falan gibi gelmişti. Tabii iki üç sene önce. Ben de her renkten iki paket almıştım. Sanki yemek yemeden su içmeden örgü örüyorum. Niye abartıyorsun yani? Burada mesela bir şey yapmışım. Şöyle çılgın bir şey. Amacım neymiş ki? Burada mesela. Bunları sökelim. Bu benim en sevdiğim. Ziyan olmasın. Ay burada kuzu yapıyordum. Benim arkadaşım Tuğba'nın e, kuzu tarifini çalışıyordum. Dev kuzu. Bir ayağı yapmışım. Diğer ayağı hak getire artık. E, Himalaya evri değil, ince olan ipi. Neon bu kazaklık. Bunlarla bir şey yapmak lazım ya. Sonra koton ipler falan var. Niye bu kadar karıştırmışım ben böyle?
Yazık kafana.
Bu arada her hurcun içine sabun atıyorum ben. Siz yapıyor musunuz bilmiyorum ama ipleri koydum, her yere sabunlar atıyorum. Sabun hem iplerin işte ola ki böceklenmesini, rutubetlenmesini falan engelliyor bildiğiniz katı sabun. Hem de güzel kokuyor.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti gerçek.
Göz buldum. Aslında bir kırlent yapıp bu gözü ona dikebiliriz. Bakın bu göz tarifi de var YouTube kanalımda. Hatırlarsanız. Ya da bir T V battaniyesi yapıp gözü ona da dikebilirim. Şöyle kem gözlere <laughs> karşı. Aa, iğrenç espri yeteneğim gene havalarda uçuyor. Bu ne? Ha, çorap yapmayı denemişim. Belli ki tarif çıkarıyormuşum. Cotton Gold Plus'ı da şey yapmışım. Kartopu Baby Cotton. Bu iplerin üretim bitti. Ama bende hala var bir sürü. Wow wow wow. Ha, gel. Aa, seni bitirmemiş miydim ben? Yo, bitirmedim ki, sen oradasın. Şuna da altıgen hırka örebiliriz bu arada. Bu ondan daha kalın. Kimle ne yapsak bilemedim ya. Ben de renkli ip görünce belli ki şey yapamıyorum. Dayanamıyorum yani, bakar mısınız? Bu arada hurç karıştırıyoruz ama bunların hiçbiri yeni değil. Daha önce söyledim, söyledim mi bilmiyorum ama gerçekten hiçbiri yeni değil. Bir de bende şey oluyor. Sizde oluyor mu bilmiyorum. Her hurçtan parça ipler çıkıyor. Gerçekten parça ipleri bir hurca toplasam bir hurçta parça ipler yapar. Ve parça ipleri şey yapamıyorum. Ee, canım onları örmek istemiyor bazen. Böyle bana dağınık görünüyorlar ya, bana o resim gelmiyor onlar. Ama onları böyle dev bir battaniye örebilirim aslında bitene kadar böyle bam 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 diye. Öyle bir şey yapabilirim yani. Mantıklı. Bu hurçtan da şansınıza bu kadar şeyler çıktı. Ee, birkaç tane daha hurcum var. Onları da beraber karıştırmaya devam ederiz isterseniz. Çünkü benim de hoşuma gidiyor. Hem size ipleri göstermiş oluyorum hem de e, burada ben de biraz biraz düzenliyorum ipleri. Bugün pazar, çiçeklerimi sulayacağım şimdi kahvemi bitirdikten sonra.
Daha sonra birazcık sağ sol toplayacağım. Odamı toplayacağım. Odamdaki masayı ters çevirmeye karar verdim. Duvara doğru, önüm duvara bakacak şekilde oturuyordum. Arkam duvara gelecek şekilde oturmaya karar verdim. Masamı çevirmeyi planlıyorum. Daha sonra şişleri falan filan bir ortalıktan toparlayacağım. Çünkü ben bir şey örerken çok dağıtıyorum etrafı. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ama aldığımı yerine koymuyorum proje bitene kadar. Dağınık çalışıyorum. Sonra hepsini topluyorum. Yeni projeye başlamadan önce her şey yerli yerinde oluyor. Yeni projeye başlarken hop hepsi tekrar gidiyor. Böyle bir sıkıntı var. Tarçın yine geldi. Her furç karıştırdığımızda kendisi burada oturuyor. Lucy de şurada zaten. Lucy gel selam ver. Lucy gel. Gel buraya. Gel. Uyuyor. Gel. Gel bir selam ver. Selam düşüyor. Seni bak. Bakın benim köpüşüme. Çok tatlı değil mi benim köpüşüm? Selam ver hadi. Selam ver. Tarçın da aşağıda bu arada. Ay bakalım bu parçacıkları toplamak çok uzun sürecek ya. Neyse bu videoda bu kadar kısa bir sohbet videosu olsun. Hiç bitmesin diyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Hurç bitti. Bu videonun konsepti buydu. Siz de en sevdiğiniz ipleri falan aşağı yazın. Bu arada e, ipleri deneme videosu veya ipleri inceleme videosu isteyenler oluyor benden çok fazla. Hangi ipler güzel, hangi iplerle neler örülür falan. Bununla ilgili incelememi istediğiniz ipler varsa mesela internetten alamıyoruz, dokusundan emin olamadığımız için falan diyorsunuz ya. İncelememi istediğiniz ipler, örgü aletleri ya da hobi malzemeleri, her şey olabilir. Makyaj malzemesi bile olur. İncelememi istediğiniz şeyler aşağı yorumlara yazın. Ben sizin için onları alıp kullanıp değerlendirebilirim. Bugün şansıma Antalya'da bayağı güneşli. Şimdi birazcık etraf toplayayım. Güneş hava kararmadan Lucy'yi de birazcık parka götürürüm. Benim pazar günü de bu şekilde geçmiş oluyor. Bu arada Tom ve Jerry sweat'im nasıl? Bu yeni geldi. Şubat milli alışverişinde. Aa, Şubat milli alışverişimi gösterebilirdim. Neyse bir dahaki videoda gösteririm belki. Bakın şurada Tom Jerry'ler var. Bir de şu altımdaki kot pantolon. Çok güzel bakın. Şöyle göstereyim. Bu. Bayağı yüksek bel. Paçası da uzun. Bunu çok seviyorum. Siyahı da var bende. Linklerini aşağı bırakırım. Milla'dan aldığım her şey çok güzel çıkıyor. Bunun içi falan mesela şey pamuklu. Bazı sivitlerin içi böyle e, sert bir kumaş oluyor ya. Bu öyle değil. Bunun böyle içi yumuşacık. O yüzden çok seviyorum. Bir de şu yeleğimi çok seviyorum. Sürekli evde bunu giyiyorum çalışırken falan. Mint yeşili de var. Sanırım onu da alacağım. Şu an indirimdeydi. Buna da bakabilirsiniz. Bendeki M beden. Hepsi bu kadar. Kısa ve öz bir video olsun. Bir sonraki ip karıştırma, hurç karıştırma ve örgü sohbet videolarına devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Instagram hesabımda buralara yazdım. Hadi görüşürüz.